Selam dostlar. Müthiş bir manzara değil mi? Ama bundan daha müthişi ne? Bu da bu taraftaki manzara. Boş kalorini bu şekilde al. Savarika. Aa! Meyve istiyor. Ne kadar mesela? dokuz dolara bir saat masaj yapmak bayağı iyi. Masajcının önünde böyle dekolteli kadınlar varsa hani anlayın ki o biraz özel bir masaj. Bugün burada çalışmaya karar verdim. Çünkü zaten hafif bir gün ve aynı zamanda Tayland'da yaşıyorum ama güneşin avantajını hiç alamıyorum. Yani güneşi çok seven bir insanım. Ve sistemi kurmuştum ve akşama kadar çalışacaktım. Ama sizlere zaten uzun zamandır buradaki hayatım nasıl, Bangkok'ta uzun vade yaşayan, yani turist olarak gelmeyen bir insanın hayatı nasıl göstermek istiyordum. Yaşadığım kondo, masraflarım falan filan. O yüzden tura başlayalım. Burası en üst kat. ellinci kat. Bu şekilde çok güzel bir havuzu var. Bir de sauna var. Tabii ki onu da göstereyim. Burası da sauna arkadaşlar. Videoyu kapattım ki emin olayım hani içeride biri yokken baskın yapmayayım diye. Ama böyle güzel. Sıcak yani, çıkmam gerekiyor. Ufak. Yani yeterli miktarda bir sauna. Buraya çok sık geldim ve hep boş yani. Tek ben kullanıyorum. Gayet güzel, yeterli. Ne eşyalarımı toplayayım. Aşağı katta spor salonu var. Orayı göstereyim. kırk dokuzuncu katta. Buraya ellinci kat. Şunları alalım. Ondan sonra da odamı zaten diğer videolarda göstermiştim. Çok da ilginç değil. Ama bir de dışarı çıkalım. Bu şekilde kapıdan düğmeye basarak çıkıyoruz. Allah. Ama giriş yapabilmek için burada yüzünü gösteriyorsun. Öyle. Buradan manzara iyi değil. elli kat öyle bir şey ki böyle kulakları şey yapmak gerekiyor yani. Bu da benim oda. Çok güzel bir zamanda odama giriş yaptım. Benim balkondan manzara biraz daha güzel gibi. Tam yani aslında bu güneş batmaya başladığı zaman burası böyle pespembe gün batımı şeyleri oluyor. Ama yani dışarı çıkmak istiyorum. Işıkta sizi, size dışarıyı göstermek istiyorum. O yüzden bugün şu şekilde binam işte.
Yani bayağı kaliteli bir bina. Şimdi burada yedi yüz dolar veriyorum burada kalmak için. Şeylerle beraber falan, elektrikle falan yedi yüze geliyor. Ama hani burada üç yüze de kalabilirsiniz. Bayağı ucuz bir ülke genel olarak. Yani bir insan mesela niye Türkiye'ye gitsin burada ucuza yaşayabilecekken? Hani ben Türk'üm mesela, Türkiye'de yaşamıyorum. Dilini konuşuyorum, tanıdıklarım var. Hani turist niye Tayland'a gidebilecekken Türkiye'ye gitsin? Hani daha yakın, öyle bir avantajı var. Hani uçmak daha kolay Avrupalı için. Ama hani ülkeye turist gelsin istiyorsak ülkede fiyatların ucuzlaması gerekiyor. Fiyatlar da nasıl ucuzlayacak? Benim diğer videolarıma bakarsanız görürsünüz. Ama kısa cevap vereyim size. Bir ülkenin ucuz olabilmesi için orada ekonominin serbest olması gerekiyor ki bir şeyler yaratılsın. Yani bir şeyler yaratılması o şeyleri ucuzlatıyor. Yani o şeyin miktarının artması gerekiyor ki fiyatı düşsün. Miktar nasıl artacak? Adam üretecek. Üretebilmesi için ne gerekiyor? Ekonomik özgürlük. Neyse, dışarı çıkalım. Bunlar Tayland parası arkadaşlar. Baht deniyor. Bahtımıza bakalım. Bugün bahtımıza ne var? Kaç baht alalım? Bunlar ufakları. Baht zaten T L ile aynı. Neredeyse birebir yani. Ama mesela bin bahtlık bir banknot var. Nadiren kullanman gerekiyor. Yani kira falan öderken otuz dolarlık şey kullanabilirsin. Yani burada mesela yedi yüz dolar apartman, bu tarz bir şey yaşa- bir yerde yaşamak için. Yani bu max yani, bundan fazla zaten harcamazsın. Yani benim odam küçük ama hani ihtiyacınızı görüyorsa bu şekilde yani. Sonra hani üç yüz dolar yemeğe harcasan, hani günde on dolar. Dışarıda yesen mesela o kadar. Burada gidip şimdi alışverişten sonra yemek yerim bir yerden. on dolar dışarıda yesem, kendim pişirsem beş dolar. Yani neyse işte odu şudu budu bilmem ne, yani en fazla bin dolar böyle kendini hayatta tutmak için e, harcasan günde otuz dolar. Yani Amerika'da bir insan en az günde altmış dolara yaşıyordur. Türkiye'de de açıkçası bence günde altmış dolardan az yaşayan yoktur. Yani ne kadar oluyor işte? Ayda iki bin dolar. Yani ayda altmış bin liradan bence az yaşamıyordur insanlar. Ayda altmış bin lira harcayacaksın diyelim ki, tamam mı? Yani ayda iki bin dolar harcayacaksın. Günde altmış dolar ediyor. Şimdi benim az önce size anlattığım expense'ler günde otuz dolar. Hani kira mira bilmem falan. Bu da size yaklaşık olarak günde çarçur etmek için otuz dolar para bırakıyor. Yani şimdi bu videoda hani fix expense'lerimi göstereyim size. Nasıl hayatımı sürdürüyorum, burada çalışıyorum falan filan. Başka bir gün de gelin beraber günde otuz dolar Tayland'da harcayalım. Her gün yani. Mesela bir gün çalıştın, o gün şey yapamadın. Bir sonraki gün altmış dolar harcaman gerekiyor. Eğer şey yapmak istiyorsan, hani averaj günde otuz harcamak istiyorsan. Günde altmış dolar harcamak da, günde otuz dolar harcamak da zor yani Tayland'da. Zor değil. Burada çok imkan var. Ama iyi yani. Mesela masaja gidersin. beş dolara masaj yapıyorlar. Bir saat. Çok iyi. Neyse gezelim. Şimdi GoPro'ya geçiyorum arkadaşlar. Biraz daha stabil olacak. Kusura bakmayın. Kondonun içinde çok fazla böyle video şeylerini yapmalarını sevmiyor insanların. Çünkü Tayland'da bayağı bir travel influencer bilmem ne Her ne deniyorsa ondan var yani. O yüzden böyle özellikle gym'de ve yukarıda falan filan böyle kamerayla biraz zor. O yüzden iPhone'la hani daha doğal bir çekişmiş gibi çektim. Ama şimdi dışarıda sorun değil. Evet, dışarısı böyle. Benim bina. İçeri ve dışarı girmek için yine yüzünü göstererek o yukarıdaki spa'daki e, olaydan var. Çünkü yani Tayland güvensiz bir yer değil. Ben hiçbir zaman kendimi güvensiz hissetmedim. Ve millet buraya gelip yani deli gibi sarhoş oluyor. Ve hiçbir şey olmuyor yani. Taylandlar iyi insanlar. Yani Budistler yani. Budistler, ben Budistleri seviyorum. Çünkü Budistler takılıyor yani abi böyle işte şey falan. Moon, böyle full moon falan filan, böyle doğa. Hani böyle Buda diye şeyleri var. Felsefe yani din ama felsefe zaten dinle felsefenin farkı nedir? Yani bir felsefeyi takip ediyorsan bir dini takip etmeyle aynı. Yani din de bir felsefe. Diyorsun ki işte bu şekilde yapmışlar. Ama mesela Budistler şey demiyor yani bizim işte bizim tanrımız sizinkinden daha iyi, hepinizi öldüreceğiz demiyor yani, takılıyorlar kendi aralarında. Şimdi çıktığım sokağın adı Sukhumvit yirmi iki. Burası birazcık bir eğlence sokağı olarak biliniyor. Ben gelmeden önce böyle olduğunu bilmiyordum. Ama gerçi Tayland'da yani biraz her yer eğlence sokağı. Burada ben her gün şu seven eleven'dan bir ihtiyacım varsa alıyorum. seven eleven Tayland'da, genel olarak Asya'da Batı'nın bir şeyi. O yüzden kredi kartı kabul ediyorlar. Ve direkt anlıyorsun Amerika olduğunu içeri girince, çünkü air conditioning max yani böyle donuyorsun. Dışarısı böyle sıcacık ama içerisi buz gibi. seven eleven'da her şey var ve her şey çok ucuz. Normalde şu abla bana her gün yemek yapıyor. Benim siparişimi biliyor. Gittiğim zaman diyorum ki bir tane, hemen yapıyor. Fiyatı da biliyoruz. Bana ekstra tavuk koyuyor yani parası karşılığında. Ama şu an tatildeler. O yüzden bu birkaç gün kendi yemeğimi kendim pişireceğim. Zaten o yüzden markete gidiyorum. Yoksa normalde burada işte sevdiğim abla bana damak tadıma uygun yemek yapıyor. Burası seven eleven. seven eleven'de her şey var.
Burada mesela her gün başka bir dondurma deniyorum genelde. Bu Oreo'lu bayağı iyi. Bunlar işte ne kadar fiyatlar? yirmi baht, otuz baht. Yani yirmi lira, otuz lira. bir dolar falan filan. seven eleven Convenience Store. Yani convenience. Yani burada her şey var. Bunları çok seviyorum. Mango ama kurutulmuş. Bu en uygunu. Bundan sonra bakalım. Şekerler mekerler. Şekerden uzak durun arkadaşlar. Şekerle boş kalori alacaksan onun yerine git. Boş kalorini bu şekilde al. Al bir tane bira. altmış lira. altmış liraya altı yüz altmış mililitre. Yani neredeyse iki bira. İki standart birayı altmış liraya satıyorlar. Gayet uygun. Çıkalım seven eleven'dan. Burada yemek falan da var da. Gerek yok. Tayland'da biralar altı yüz altmışlık boyda. Ve bana çok mantıklı geliyor. Çünkü kim zaten üç yüz otuzluk bira içiyor ki? üç yüz otuzluk bira içtiğin zaman biraz uykun geliyor. Yani o zaman içme. Yani zaten içeceksen bira iki tane içersin. O zaman bir tane bir biranın boyu zaten o boyda olsun yani. Aa, unuttum ya. Bu saat de tam böyle trafik saati. Sokaklar böyle. Burası kasap. Buraya daha önce baktım. Böyle bir kilo tavuk bir buçuk dolar mı? Öyle bir şey. Yani aynen o tarz bir şeydi. Ama şimdi ileride bir süpermarket var. Ben oraya bakacağım. Burada bu teyze pad thai yapıyor. Pad thai bu makarnamsı tarzı yemek. O da altmış bahttan veriyor ama sanki ben bunu eskiden otuza yiyordum ya. Ama kur aynı yani. Burada öyle şey yok. Ee, burada öyle bir şeylerin fiyatı ikiye çıkmaz yani. Belki bu sokak biraz... Ben biraz da böyle zengin kısmındayım ya şeyin. Tayland'ın. Belki biraz o yüzdendir. Evet, eğlence şeyleri biraz başlamaya başlıyor. Burada gördüğünüz barlar gibi. Bunlar tam strip club değil. Ama böyle oturuyorsun. Aa, yani hiç gitmedim çünkü anlamını görmedim. Anlamını anlamadım yani. Ama kızlar şöyle abla. Kızlara içki alıyorsun. Bir seven eleven daha var. Her problemini seven eleven'da çözebilirsin ve yaklaşık üç saniyede bir seven eleven'a denk geliyorsun. Deminden beri de arkamdan geçtiğim masajcılar da normalde şimdi elimde kamera olmasa burada her gün yürürken bana masaj diye böyle teklifte bulunuyorlar. Hatta bazen koluna girdikleri bile oluyor. Bu masajlar biraz şey masaj.
Yani öyleyse, masajınız öyleyse hani anlayın ki orada başka bir şey de var. Başka bir revenue stream de var orada. Yani mesela burada çok güzel masajlar var. Hani iyi, sağlam, gerçek masaj yaptıkları. Ama hani böyle masajcının önünde böyle dekolteli kadınlar varsa hani anlayın ki o biraz özel bir masaj. Neyse. Şimdi işte başlıyor buralar. Mesela bu gerçek masaj. Bak, gerçek masaj normal. Fiyatları nasıl? Ha, burayı biliyorum yani. Burası zaten pahalı. Ama e, normal bir masaj mesela işte e, üç yüz baht gibi bir şey oluyor. O, e, üç yüz baht da on dolar, dokuz dolar. Yani dokuz dolara bir saat masaj yapmak bayağı iyi. Devam. Burada bir dönerci var. Döner en pahalı şey burada. Yani yüz bata ben ekstra tavuklu yemeğimi yüz bata yiyorum. otuz bata, kırk bata da yiyebilirsiniz, altmış bata da yiyebilirsiniz. Ben ekstra böyle iki ekstra porsiyon tavuk koydurunca yüz bat oluyor. Bunlar döneri yüz seksen bata satıyor. Yani yüz seksen bat böyle bir saat ayak masajı. Yani ya bir saat ayak masajı yapacaksın. Bir saat bir insan senin ayağını şey yapacak. Ya da gidip buradan döner yiyeceksin. Kim alıyor bilmiyorum. Demek bazı insanlar bayağı özlüyor döneri. Burada para değiştirmek mümkün. Tayland'da her şey nakit. Burada kredi kartı falan yok. Böyle yoldan devam. Buraya yaklaştıkça bir tane ana yol var. Ben ana yolun bir tane branchlerinden bir tanesindeyim. Ee, o ana yolda bayağı işte aktif yani. Yani böyle o ana yolda arada böyle branchler oluyor. Eğlence sokağı, işte şey sokağı. Ha, ben buradan sık sık tavuk alıyorum genelde. Sawadika. Sawadika. <laughs> Benim de arkadaşlarım, sokakta yaşıyorum. Böyle yine bir seven eleven. Mesela bir şey alıyorsun. Çok alman gerekmiyor. İçiyorsun. Yani mesela bira alıyorsun. Hani böyle abi on tane alalım, kapanabilir, bir daha bulamayız. Da gerek yok yani. yedi yirmi dört açık ve her yerde. Ha, şu süpermarkete gelecektim zaten. Böyle. Sokak bu şekilde. Tayland'ı sevmemin nedeni yani her şey var. Bakın. Ha bak, meyve satıyor mesela burada. Gidip meyve alalım. Yani bir problem çözmek istiyorsun, hemen çözebilirsin. Canım meyve istiyor. Ne kadar mesela?
iki kilo elli baht. iki kilo elli baht. iki kilo üzüm seksen baht. Çok iyi. Bu tavukların tanesi nerede? Abla on baht. Bu adam da on bahta satıyordur. Diyeceksiniz oğlum onu yersen şeyden, tuvaletten çıkamazsın. Bazen şey oluyor yani, yemekler pis oluyor ama çok şey değil ya. Ee, India gibi değil yani. India vloglarımı da izleyebilirsiniz. Bakalım fiyatlara. Bu epey büyük bir market. Önce üst katına çıkman gerekiyor. Sonra spiral atarak geliyorsun. Alt katta. Buradan da geri dönüş. Bakalım bazı şeylerin fiyatlarına. Mesela seksen beş bahta ne varmış? Grapes. Neyse. Yani tabii ki dışarıdaki iki kilo, bu en az bir kilo desen dışarıda yarı fiyatı. Meyveler falan filan. Bir de hani temiz yani. Tayland'da sanmıyorum böyle hormon bastıklarını falan. Muz. Muz kadar ucuz bir şey yok tabii ki Southeast Asia'da. Ama et fiyatları, bana et lazım. Hadi et bulalım. Ananas. Ne kadar Türkiye'de? Burada kırk üç baht. Kilosudur herhalde. Değil mi? Ananas da ilginç meyve ha. Pirzola. Bunlar kaliteli etlere benziyor. Quality meat. Öyle diyorsa doğrudur. üç dolar kilosu. Ya da yok, iki yüz elli gram mı? Tayca'da bilmemek sıkıntı ya. Ben size bulayım fiyat, öyle göstereyim. Evet, buldum. Tavuklar. Böyle büyük bir et pazarı. Bu mesela kilosu doksan yedi baht. Yani üç dolardan ucuz. Ben herhalde pound'u bir buçuk dolar diye düşünüyordum. Amerika'da çünkü pound'unu dört dolardan falan satıyorlar. O, kilosu üç dolar bayağı iyi. Türkiye'de işte altı dolar yarı fiyatı. Türkiye zaten Amerika'dan da pahalı. Yumurta. Bu kadar yumurta ne kadarmış? üç dolara epey yumurta. Bayağı iyi. Balık malık. Burada ne var? Aha. Şuna bakar mısınız? Resmen toyn-, toynak satıyorlar. Domuz. Balık. Balık da var bayağı. Tayland'da balık yiyorlar. Balığın kilosu ne kadar? Ya o da işte yüz, üç yüz. Squid. Squid pahalı tabii. Ama bu da squid. yüz falan. Ya ucuz işte. Neyse ben de alışverişimi yapayım. Çıkalım dışarı. Ben bunu almaya karar verdim arkadaşlar. yüz yedi baht, üç yüz gram ve lean yani. Yağsız. Bence çok iyi. Bundan dört tane alalım.
Hop. Angus. Bir de dry aged beef. Bu da çoktan doğramışlar. O da iki yüz elli gramı doksan iki baht. Yani doksan iki lira. üç dolar. Gayet iyi. Ondan da bir dört tane alalım, çıkalım. Evet, final alışveriş bu. bir kilo peynir. Biraz yumurta da aldım. Biraz da tavuk. Bir tane de ekstra et ekledim. Bir de tuz. Yani batılı doktorlara göre yiyebileceğim en kötü şey. Kolesterol bombası, tuz falan. Bakalım erken mi öleceğim yoksa makro buranın adı. Herhalde diğer makroya da bağlı. Neyse bir de bir tereyağı alayım. Bunları pişirmek için tabii. Bizim kalp, kalp gidiyor. Tek ayak mezarda. Evet, bayağı bir şey aldım. Toplamda iki bin, iki bin beş yüze falan gelir herhalde. Evet. Alışveriş bitti arkadaşlar. iki bin üç yüz seksen. Burası da canlanmaya başlamış. Birazcık da gece bakalım. Tabii GoPro çok iyi çekmiyor gece ama. Burada full sarhoşlar geziyor. Bunları eve bırakayım, biraz pişireyim. Epey de acıktım. Tamam. Başka bir günde sizde eğlence vlogu yaparız. Bu normal hayatım burada nasıl geçiyor? Nasıl kendi vücudumu sustain ediyorum? Nasıl hayatta kalıyorum? Hadi bakalım. Görüşmek üzere.